Bildiğiniz üzere Siege'de artık Recruit'la oynayamıyoruz. Peki bu karakter yerine kimler geldi?
This is what we've been training for.
There is no angle we can't cover. We are Rainbow.
Reporting for duty.
Uyursan ölürsün. Ölürsünüz.
Evet, bu acemi asker... Ya kardeşim bir salar mısın bir şey... Ya mutlu musun şimdi? Oldu mu istediğin? Bu gördüğünüz Striker. Bu ablamız içi mermi dolu devasa bir şarjöre sahip. Bu öyle bir silah ki bir süre sonra düşman merminizin bitmeyeceğini anlayıp kendini mermilerinin önüne atabiliyor. Onları saklandıkları yerden çıkarabiliyor. Veya dışarı çıkıp üzerinize atlamaya çalışan arkadaşlara güzel bir ders verebiliyor. Binanın içindelerse de ateş etmeyi durdurmuyoruz ve bombanın arkasında mısın? Şu kapıdan gelebilir misin? Duvar arkası mı? Heh, buradaymış. Bak tabii duvar arkalarından da yere serebilirsiniz.
My friend, please stop shooting your bloody bastard gun.
Lan bir sus, işimiz var burada.
Well played, but please choose a different gun.
Tamam al, değiştim ama bunda da seni rahatsız etmeye devam edeceğim.
You bloody bitch.
Tamam, tabii ki M dört çok daha kullanışlı bir silah. Özellikle susturucu takıp silah sesinizle değil de çıkarttığınız farklı seslerle düşmanı istediğiniz yere çekebilirsiniz. Bak kaçtığımı sandığı için gelecek şimdi. Geliyor. <laughs> Bir de susturuculu bir tabancamız var. Bununla da bina içinde yakın mesafede John Wick olabilirsiniz. Bu tabanca ve M dört birleştiğinde gayet iyi bir kombinasyon oluşuyor. Çok rahat temizleyebiliyorsunuz düşmanları. Son düşmanla tabancanızla alay bile edebiliyorsunuz. Dur ölsene! Şerefsiz. Ama tabii ki bundan da iyisi var. İkinci silahınız olarak pompalıyı seçtiğinizde binaya çok seri şekilde dalabilirsiniz. Eş dur, acele etme kardeşim, bak orada da... Ya güzel kardeşim niye böyle yapıyorsun? Bir iki dakika beklesene, bir dinlesene ya. Bak şimdi tekrar gösteriyorum sana, tamam mı? İyi izle bak bu sefer. Bekle bir geçeyim, Allah Allah, bak şimdi girdin abicim, tamam mı? Nişanı aldın, kafadan vuruyorsun, bu kadar ya. Anladın değil mi? Tamam. İçerideyken sizi ıskalamaları da yaptıkları en büyük hata oluyor. Ha, peki bu silah mükemmel mi? Hayır, tabii ki de bu silahın da saçmaladığı zamanlar olabiliyor. Öl artık, öl. <laughs> Ama tabii ki seri kullanımda düşmanı şaşırtacak şeyler yapmak istiyorsanız bu silah gerçekten birebir bu konuda. Ve yanında pompalı aldığınızda da haritada kendi yolunuzu çizebilirsiniz. Bak Frost tuzağından kurtuldum bu sayede. Ve bir de yanımıza alabildiğimiz fırlatılabilirler var. Lan oğlum öyle mi seken? Ay lanet olsun. Ah kafa. Ah neyse ki aldık adamı. Ve çoğu kişi bu karakterle E M P ve Breach Charge'ı kullanmanızı söyleyecektir. Ama hayır, bu karakterin en güçlü kombinasyonu flashlar ve el bombaları. Özellikle Clash karakteri çok kolay flashlanabiliyor. Hatta Clash'i patlatacağım derken arkada bekleyenleri öldürebiliyorsunuz. Ama binanın içine adım bile atmadan Clash'i bir kilometre öteden kör edip sonra bombalarınızla cehenneme yollayabilirsiniz onu.
Sonra da bu öldürmeyi takım arkadaşlarınızın karşısında kutlayabilirsiniz. Ama defansta çok daha iyi bir karakter olan Sentry var bir de. Muhteşem kontrol edilebilen bir ana silahının dışında ki gerçekten muhteşem bu silah. Kullanırken inanılmaz rahat hissettiriyor. Bakın nişangah oynamıyor neredeyse. Ve kendinizi çok boktan bir durumun içinde bulsanız bile, yani tüm düşman takımı peşinizde olsa bile bir şekilde o durumdan sizi çıkartabiliyor bu silah. Ne oldu kardeş, üstüme mi atlayacaktın? Veya düşmanın sizi sıkıştırdığını hissettiğiniz durumlardan bile çok kolay şekilde çıkartabiliyor sizi. Ve düşman bu silaha karşı da duvarın arkasında güvende değil. Hatta koltukların arkasında bile güvende değiller. Veya bombayı korumak üzere olanları bu şekilde dağıtabilirsiniz. Hatta imkansız denebilecek atışları bile mümkün kılıyor bu silah. <laughs> Tabi defansta bu kadar seri bir karakter de çok işimize yarıyor. Camlardan bir anda atlayıp düşmanı yakalayabiliyoruz. Hatta shorty pompalımızla bile aynısını yapabiliyoruz. Bu pompalı düşündüğünüzden çok daha güçlü hatta. Yakın mesafede inanılmaz yüksek hasarlar verdiği için düşmanı sinir edip kendinize doğru çekip tek kurşunda göğüsten alabilirsiniz. Veya bu silahla açtığınız deliklerden düşmanın hiç beklemediği açılar yaratabiliyorsunuz. Ama bir dakika, ses geldi. Al bakayım sen şu C dördü. Neredesin? Ha, düşmüş bak. Düşmanla direkt olarak kapıdan savaşmak yerine bu açtığınız koca deliğin içinden hiç beklemedikleri anda onları vurabilirsiniz. Bulunduğunuz durumun boktanlığını umursamadan sakin kalıp düşmanları alsanız bile son adama kadar düşmanları temizleyip yine de kendinizi oyunu çeviremeyeceğiniz bir noktada bulabilirsiniz. O yüzden yanımızdaki cihazları kullanmamız gerekiyor. Yo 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 hayır. Hayır hayır, bu şekilde üstlerine bomba fırlatarak olmaz. C dördü zaten biliyorsunuz. Kullanması hem zevkli hem de aşırı ölümcül bir cihaz. Fakat Sentry'nin güzel yanı C dördünü sahip olduğu diğer cihazlarla kombinasyonlayabilmesi. Düşmanın gireceği kapıya alarm kurarak onu C dört ile hazırladığım tuzağa yemliyorum. O da memnuniyetle misafirim oluyor. <laughs> Bak arkadaşları da burada. Ve bu alarm taktiği istediğiniz herhangi bir haritada yaratıcılığınıza kalmış şekilde kullanılabilir.
That's going in the montage.
Stadyumdaki bu kısım ölüm koridoru haline geliyor. Veya Brezilya haritasındaki hatchler de hiç güvenli değil. Adımınıza dikkat etmeniz gerekiyor yani. Yoksa böyle fuse gibi duvarın içine geçebilirsiniz. Ama alarmın şöyle bir sorunu var ki elinizde iki alarm olmasına rağmen sadece bir tanesini kullanabiliyorsunuz. Ve diğerini kullanırsanız bu sizi şaşırtabiliyor. Lan oğlum camdan girecektin. Böyle bir durumda da C dördünüzü patlatmadan onu fırlattığınız yerden geri alıp doğru noktaya atıp sonrasında patlatmanız gerekiyor. Yani bu cihazları boşa harcamıyoruz kesinlikle, verimli kullanıyoruz.
Ama bu alarm sorununa çok daha kesin bir çözümümüz var. Bu da bir diğer cihazımız olan yerleştirilebilir kameraları kullanmak. Düşman bu kameraları yok etmek için nedense her zaman ellerini kullanma fikrinin daha mantıklı olduğunu düşünüyor. Ve bu fikir onların patlamalarına neden oluyor. Bakın bir kurban... Hayır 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 hayır, bozma cihazımı, bozma. Ya şerefsiz herif. Hadi patla patla, oradalar, hadi pat pat patla, hadi patla. Patla. <laughs> Süper.
Şu an ne oluyor amına?
Dur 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 dur. Gel eş, buradayım. Aferin, koş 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 koş. Aldım. Geliyor geliyor Mira, Mira çekil. Mira çekil oradan. Oğlum oğlum geliyor, patlatacağım. Lan oğlum az daha ölüyordun. Kamera buraya. C dört buraya. Oğlum aramayın iki dakika. Bak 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 oğlum, telefon çaldığı için. Şerefsizler. Ele bozmazsa geliyor ki. <laughs>
Geldi be. Gördüm kamerada.
Şuraya koyuyorsun bunu. Şuraya da şunu koyuyorsun. Geliyor geliyor burada. Oğlum içeride. Niye tutmuyorsun? Benim C dörde bakıyordu. <laughs> Tamam, C dördü alalım abi. İşe yaramadı. Yani yaradı aslında.
Aynen bu en iyisi oldu bak.
<laughs> Bak.
Sen gözükmeden geri atla çabuk. Ha orada orada. Çakal geliyor. Ha orada tam orada.
Tamam bakıyorum. Bakıyorum tam.
Hop, hop, hop.
Of.
Çok iyi.
Of süper. <laughs> Oh mükemmel bir pozisyon. Hemen hemen koş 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 koş. Yat abi. Açsın Ace. Çok güzel abi. Hiç kıpırdamıyoruz bundan sonra. Tamamdır. Abi biz burayla bir bütünüz abi. Oh süper. <laughs> Bak tahtalar üstümü tam kapattı abi. Muhteşem bir noktadayım şu anda. Ses yapmıyoruz abi. Bekliyoruz. Daha zaman var. Şimdi dal. Şu bir. Diğeri nerede? Onu da al. <laughs> Gizlilik uzmanı. Lan gülen yüz çıktı. Pompalıyla sıktım.
Ne?
<laughs> Dur kamera koyayım sana.
<laughs>
<laughs> Gülen yüz çıktı. Kanka tamam bakma ona. Kanka kafayı çıkarma.
Man, shut the fuck up.
Ya gelsin bırak abicim, saldırma ona, sen git. Hah. <laughs>